Devrimden merhabalar. Bebeklik çağı nöbet hastalığından bahsedeceğim. West sendromu. West sendromunun adı bu sendromu tanımlayan kişi tarafından konulmuştur. Aslında infantil spazm olarak geçmektedir. İnfantil spazm yani bebeklik çağının kasılmaları olarak adlandırılan hastalık bir nöbet bozukluğudur. Birçok farklı hastalıkla ilişkili olarak ortaya çıkabilmektedir. Ayrıca belirli bir sebebe bağlı olmaksızın klinik bir tablo olarak da ortaya çıkabilir. İnfantil spazm yani West sendromuyla nedensel ilişkileri bulunan hastalıklara şöyle bir bakmak isterim. Genel olarak doğum öncesi dönemin hastalıklarıyla başlayalım. Merkezi sinir sistemi malformasyonları, kortikal displazi gibi, nörokutanöz bozukluklar, tüberöz skleroz gibi, kromozomal anormallikler, Down sendromu gibi, genetik mutasyonlar, birçok gene özel hastalık gibi, doğuştan metabolizma hastalıkları, fenilketonüri gibi ve konjenital enfeksiyonlar, toksoplazmoz, sifiliz gibi. Bunlar en sık duyduğumuz hastalık başlıklarıdır. Genel bir bilgi olması adına bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi gelelim perinatal döneme, yani doğumdan hemen önceki dönem ve bebek doğduktan sonraki kısa aralıktan bahsedeceğiz. Burada West sendromu ile ilişkili bulunan iki başlıktan söz etmek istiyorum. Hipoksik iskemik ensefalopati, yani beynin oksijensiz kalması durumunda ortaya çıkan tablo ve neonatal hipoglisemi. Bunlar da sıklıkla West sendromu ile ilişkili bulunan hastalıklar. Ve doğum sonrası West sendromunun ortaya çıkmasına sebep olabilecek hastalıklar. Travmatik yaralanmalar, boğulma vakaları, tümörler, merkezi sinir sistemi enfeksiyonları. Baktığımız zaman çok kalabalık bir hastalık ailesinden bahsediyoruz. Bütün bu kalabalık başlıkları saymamdaki en büyük amacım birçok hastalıkla iç içe olan bir sendromdan bahsettiğimiz daha iyi vurgulamak aslında. Baktığınız zaman West sendromu nadir bir hastalık olarak bahsedilir. Ancak nöbetlerle beraber seyreden bu hastalığın birçok başlık içinde barınabildiğinin de farkında olmamızda fayda vardır. Yani çocuklarda herhangi bir nöbet emaresi gördüğümüzde muhakkak bunun peşinden gitmeliyiz. Şimdi gelelim bu belirtiler en sık ne zaman ortaya çıkmakta? Özellikle bebekliğin 3. ve 7. ayları arasında bebeklerde bulgular ortaya çıkabilmektedir. Bundan dolayı bebek gelişiminde bu kısımlarda ne kadar iyi gözlem yapmamız gerektiğinin farkında olalım. Bebeklik döneminde başlayan bu bulgular çocuğun 4. 5. yaşlarında sönümlenebilmektedir. Bundan dolayı çocukluk çağının en kritik gelişim evresi olan 0-4 yaş arası dönem maalesef eğer böyle bir sendrom, böyle bir vaka söz konusuysa ciddi anlamda etkilenebilecektir. Peki West sendromunda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Bebeğin özellikle de bahsetmiş olduğum gibi 3. ve 7. aylar arasında boynunda, gövdesinde, kollarında ve bacaklarında kasılmalar meydana gelmektedir. Bu kasılmalar bükülme yönünde, uzanma yönünde ya da karışık bir halde de olabilir. Bazen çocukların başını, vücudunu sallaması gibi belirtiler de ortaya çıkabilir. İlk etapta bu spazmlar genellikle ani bir şekilde başlar, birkaç saniye sürer ve söner. Bu aşamada genelde bir veya birkaç kas kasılarak spazm gösterir. Süreç biraz daha ilerlediğinde kasılmaların süresi, kas gruplarının büyüklüğü artabilir. Daha yoğun ve daha uzun süreli kasılmalarla seyretmektedir. Genellikle çocuğun uyanık olduğu gündüz vaktinde kasılmalar görülmektedir. Spazm geldiği anda çocuğun hareketinin durmasının yanı sıra bazen göz hareketlerinde de ritmik atmalar ortaya çıkabilmektedir veya gözünde bir sapma ortaya çıkabilir. Ayrıca soluk alıp verme düzeninde de farklılıklar oluşabilir. Bu süreçlerle beraber çocuk bu durumdan etkileneceği için gelişiminde gecikme veya gerileme söz konusu olabilir. Bu çocuklar genelde özellikle bebeklik çağının mihenk taşları dediğimiz en önemli becerilerde geri kalmakta veya bu becerileri yerine getirememektedir. İlerleyen süreçte bu durum daha da dikkat çekici olacaktır. Örneğin oturamayan, emekleyemeyen, ayakta duramayan, bir yerden bir yere kendini transfer ederek yer değiştirip ilerleyemeyen çocuklar ortaya çıkabilmektedir. Bunun yanı sıra sosyal gelişim anlamında da çocukta değişimler söz konusu olacaktır. Örneğin eskiden gülümseyen ama artık çok fazla tepki vermeyen, daha telaşlı, daha tetikte, daha sessiz, kendi dünyasının içinde yaşayan bir çocuk ortaya çıkabilmektedir. Beyinle alakalı olan bir tablodan bahsetmekteyiz. Çocuğun özellikle en kritik, ciddi gelişim çağında böyle bir mücadele vermesi birçok anlamda onun gecikmesine, gerilemesine sebep olabilmektedir. İlk etapta karşımıza çıkabilecek işaretler daha hafif, seyrek sayılabilecek tarzda kasılmalar, bunun yanında gelişiminde gerileme gözlenebilmektedir. İkinci safhaya geldiğimizde spazmların sıklığı artmış, etkilenen kas grupları çoğalmış, daha şiddetli kasılmalar ve belirgin gelişim geriliği ortaya çıkabilmektedir. Artık 4. 5. yaşlarına geldiğinde spazmlarda yavaş yavaş sönmeler gözlenerek kasılmalarda bir çözülme tablosu ortaya çıkmaktadır. Bunun yanında bu kasılmaların, spazmların yerini farklı bir nöbet türü de alabilmektedir. Bir fizyoterapist olarak aslında anlattığım bütün hastalık içerikli videolarda bu kadar fazla teorik bilgiden bahsetmem. Ancak burada önemli bir tabloyla karşı karşıyayız. Bundan dolayı bu teorik bilgilerin de önemli olduğunu düşünmekteyim. Çünkü her hastalıkta olduğu gibi erken tanı West sendromunda da ciddi anlamda önem taşır.
Özellikle çocuk doğduktan sonra bu dönemleri güzel bir şekilde gözlemlemeniz gerekmektedir. Şüphelendiğinizde de muhakkak doktorunuza başvurarak özellikle de gelişim geriliğini de keşfettiyseniz pediatrik fizyoterapi değerlendirmesi almanızı öneririm. Peki bir çocukta bu tarz belirtiler söz konusu olduğunda bilimsel araştırmalar nasıl bir yol izlememiz gerektiğini söyler? Elektroensefalografi dediğimiz EEG bu hastalıkta ilk etapta bakılan grafi çeşitlerinden bir tanesidir. Bundan dolayı çoğu zaman nöbetle alakalı bir problem söz konusu olduğunda EEG'ye bakılır. West sendromu için hipsaritmi bulgusu denilen önemli bir EEG bulgusu vardır. Bu bulgunun içeriğinden size biraz bahsetmek istiyorum. Beynin kortikal alanının tümünde yüksek bir voltaj, rastgele ve yavaş dalgalar ve ani artışlar, yani beyinde fırtınalar kopuyor diyebiliriz. Eğer West sendromundan şüphelenilirse genellikle MR ile beraber devam eden tetkik zincirleri başlamış oluyor. Bu kısım daha çok doktorlarımızın ilgileneceği safhadır. Benim bu kadar bilgiyi bir fizyoterapist olarak sizlere aktarmak istememdeki amaç şu aslında. Burada beyinden gelen ve çocuğun da kontrolünde olmayan bir durum söz konusu. Bundan dolayı bu çocuğun gelişimine yapılacak her müdahalenin de bu bilinçle beraber yapılması gerekmektedir. İster fizyoterapi, ister ergoterapi veya özel eğitim, hangi terapiyi alacaksa, hangi terapiye ihtiyacı varsa özellikle West sendromu konusunda bilinçli, tecrübeli bir terapistle çalışmanızda ciddi anlamda fayda olacaktır. Çünkü burada beynin uyarılmasından bahsediyoruz. Anlattığım bütün adımlarda beynin kontrolsüz bir uyarı sisteminin içinde olmasından bahsettim. Bu uyarı sisteminin içinde biz de müdahalelerimizi yaparken dikkatli davranmalıyız. Burada mevzu çocuğun bir fanus içine alınıp bütün uyarılardan izole, kendi halinde kalması değildir. Verilen bütün uygulamaların, aktivitelerin, becerilerin veya eğitimlerin bu uyarı sistemini göz önünde bulundurarak verilmesidir. Zaten West sendromunun çözümünde ilaçlar yatmaktadır. Ancak multidisipliner, yani birçok alanla beraber işbirliği halinde ilerlememiz gerekmektedir. Sadece ilaçlar ya da sadece fizyoterapi, sadece eğitimler, bunlar ayrı ayrı bir tedavi protokolü oluşturmaz. Hepsinin birlikte ilerlemesi gerekmektedir. Bundan dolayı çocuk ilacını alacak, gelişim geriliğine dair terapi sisteminin içine dahil olacak, günlük hayatı ona göre organize olacak ve Allah'ın izniyle güzel bir şekilde gelişim tablosunu tamamlayarak bu sendromun sönmeye başladığı zamanlarda daha iyi bir şekilde hayatına devam edecek. Ancak tecrübelerime dayanarak da şunu belirtmek isterim. Burada bir sendromdan bahsediyoruz. Tamamen ortadan kalkmasının, tamamen yok olmasının da çok büyük bir beklentisi içinde olmamakta fayda vardır. Çünkü nöbetler hayatımızın birçok safhasında aslında hepimizin sisteminde olan bir durumdur.
Bundan dolayı artık hasta değil, artık nöbet geçirmiyor diye çocuklarımıza fazlaca yüklenmememiz gerektiğini vurgulamak istiyorum. West sendromuna baktığımızda gerçekten tehlikeli bir hastalık olduğunu görüyoruz. Çünkü burada bazı nöbetler çok ağır seyredebiliyor. Ayrıca yanında bununla ilişkili olan bir tanı da söz konusuysa durumun hassasiyeti daha da çok artıyor. Bundan dolayı çocuğunuzun ilaç tedavisinin yanında gelişiminin geri kalmaması veya olduğu halden de daha geri hale dönmemesi adına muhakkak fizyoterapi değerlendirmesini alarak çocuğunuza uygun olan terapi sisteminin oluşturulmasını sağlamanızı öneririm. Bilimsel çalışmalarda bu çocuklarda gelişimsel gerileme veya gecikme olabileceği için fizyoterapi de önerilmektedir. West sendromu olan çocuklarda görme, işitme problemlerinin yanı sıra yazı yazma becerilerinde problemler, kaba veya ince motor becerilerde problemler, bunun yanında da otizm tablosunun gelişme ihtimali vardır. Bundan dolayı çocuğu sadece ilaçla tedavi edip terapi almaması demek birçok anlamda geride kalmasına izin vermek demektir. Terapi alsın, ancak bu terapilerde de West sendromu konusunda tecrübeli, bu konularda daha dikkatli davranan terapistler ve öğretmenlerden ders alması en sağlıklısı olacaktır. Şimdi gelelim ben West sendromu olan çocuklarımda nasıl bir terapi sistemi uyguluyorum? Bu hastalık nöbet hastalığıdır. Ondan dolayı nöbetlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle çocuğun gelişimsel gecikmesi, gelişimsel geriliği tanımlanmalı. Buna uygun bir hareket analizi, hareket algoritması oluşturulmalı ve burada tespit edilen problemleri çözmek adına stratejiler ortaya çıkartılmalı. Her hastalıkla alakalı her videomda anlattığım gibi benim yine West sendromu olan çocuklarımda uyguladığım 4 önemli adımım mevcut. İlk adımım, önce zarar verme. Özellikle nöbetlerle mücadele eden bir çocuktan bahsediyoruz. Bundan dolayı yapacağımız her uygulamada bu prensibi öncelikli olarak tutuyorum. Zarar vermemek çok önemlidir. Önce gerekli önlemleri alarak bu durumun bilincinde olarak daha sonrasında da müdahale ederek çocuklara faydalı olabilmekteyiz. Benim için ilk önemli adım zarar vermemektir. Bütün aktiviteleri bu temelin üzerine kurarım. Çünkü bu çocukların hangi durumdan uyarılacağı, hangi durumda rahat olacağı veya hangi durumun çocuklar lehine, aleyhine olacağı konusunda detaylı bir gözlem bilgisi, güzel bir değerlendirme bilgisi gerekmektedir. Önce zarar verme başlığı altında ben bu şekilde analizlerimi, değerlendirmelerimi yapmaktayım. Ve aynı bakış açısını muhakkak ailelerime de öğretmeye çalışırım. Çünkü benim uyguladığım strateji evde ne kadar tekrar edilirse o kadar çocuğun bünyesine yerleşir. Ve kendisine zarar verilmeyen, kendisi zor durumda kalmayan, sıkıştırılmayan, tetikte olmasını gerektirmeyen durumlarla çocuk bizi bu şekilde tanıdığında Gelişimsel evrede ona sunduğumuz terapilerde çok daha pozitif durumlarla ilerlemekteyiz. Çocuk kendisine zarar verilmediğini anlayınca daha rahat, daha bilinçli, daha uyumlu seanslar yapabilmektedir. Gelelim ikinci adımıma. Zihinsel duruma öncelik ver. Çünkü burada özellikle sosyal açıdan, bilişsel açıdan çocuklarda otizme gidebilme yatkınlığı olan bir tablo söz konusudur. Fizyoterapi seanslarımda da çocukların zihinsel düzeyine dikkat ederek davranmaktayım. Ayrıca zihinsel beceriler de muhakkak bizim uygulamaya çalıştığımız bütün motor becerilerin içinde yeri olan aktivitelerdir. Çocuğun zihinsel becerilerini bütün yaptığım aktivitelerin içinde ne kadar kullanıp desteklersem benimle kuracağı uyumun o kadar iyi olduğunu düşünmekteyim. Ayrıca zihinsel durumu geliştirerek işe başladığımda olay çok daha güzel bir tablo haline gelebilmekte. Örneğin taklit becerileri geliştiğinde, çocuğun komut alması geliştiğinde, hatta konuşmayla bu durumu birleştirip aktiviteleri, becerileri bu şekilde birlikte harmanlayarak geliştirdiğimizde tablo çok daha güzel olmaktadır. Ancak sadece harekete odaklandığımızda çocuğun ezbere, motor planlamalar yapmadan, üzerine düşünmeden, problem çözme becerilerini kullanmadan sadece belirli hareketleri belirli ölçülerde, belirli şartlarda yaptığın zaman maalesef aslında çocuğu bazen de otizme doğru itebiliyoruz. Kendi dünyasının içine doğru itebiliyoruz. Çocuğun düşünerek hareket etmesi, etkileşim halinde aktiviteler yapması çok daha kıymetlidir. Bunlar benim terapilerimde uyguladığım şahsi görüşlerim, kendi belirlediğim adımlarımdır. Birçok bilimsel çalışmada düşünerek davranmanın, olaya aktif olarak katılmanın beyni daha canlı tuttuğuna dair kanıtlar da mevcuttur. Üçüncü adımım motor planlama. Bu çocuklar için daha basitten karmaşaya gidecek şekilde motor planlama, yani bir olayı düşünerek, problemleri çözerek, o olayın mantığına göre davranacak şekilde olaylar zincirini kurarak hareket etmelerini istemekteyim. Bunu da öncelikle en basit formunda, daha sonra da yavaş yavaş eklemeler yaparak daha karmaşık bir hale getirerek ilerletmekteyim. Dördüncü adımımsa uyarıları düzenle. Uyarılar dünyasında yaşadığımız için ve bebeklik döneminde de duyusal uyarıların yorumlanmasının çok önemli olduğunu göz önüne alarak çocuklarda verdiğimiz uyarıları düşünerek, bunları düzenleyerek vermemizin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde uygulamalar yaptığımdaysa gerçekten pozitif, güzel sonuçlar almaktayım. Çünkü biz kontrolsüz bir şekilde çocuğun sistemiyle uyumlu bir şekilde o uyarıları vermediğimiz zaman çocuk bunları genellikle ya yok sayacaktır ya da uyarılarla savaşacaktır.
Belki de durumdan tamamen kaçabilme ihtimali bile vardır. Aslında bu çizmiş olduğum 4 adımla beraber bütün çerçeveye bakacak olursanız benim kurduğum bu uygulama sistemi çocuğun beynine saygı duymaktan geçiyor. Çünkü içeride yeterince karmaşık, yeterince kontrolsüz bir sistem var. Ben de dışarıda aynı kaotik sistemi kurarsam çocuk içeriyle de dışarıyla da uğraşmaktan gerçekten çok yorgun düşebilmektedir. Ve maalesef bir yerden sonra da bu durumlar için pes edebilmektedir. Hele ki çocuğun başka tanıları da mevcutsa zaten bu tabloların getirdiği ağır bir klinik durum da ortaya çıkabilmektedir. Bundan dolayı çocukla çalışırken özellikle güçlü yanlarını ve zayıf yanlarını düşünerek ilerlemeliyim. Her çocuğun güçlü yanı birbirinden farklıdır. Ancak buraya baktığımızda ortak bir zayıf yan mevcuttur. O da çocuğun beyninde bir uyarı çılgınlığı olduğudur. Bu çocuklara uyarı vermeyelim ya da çok uyarı verelim şeklinde değil, bunları düzenli ve uygun bir strateji halinde vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben bu 4 adımla beraber ilerlediğimde çocuğun tespit etmiş olduğum gelişim gecikmesinin veya sürecin getirdiği gelişim geriliğinin daha iyi bir şekilde ilerleyebildiğini görmekteyim. Bundan dolayı stratejimi bu şekilde kurmaktayım ve faydasını da görmekteyim. Aslında benim bu stratejilerimi ortaya çıkartan şey şu ana kadar yapılan ve araştırmalarım sonucunda karşıma çıkan bilimsel çalışmalardır. Bunun yanında da almış olduğum eğitimler ve hastalarla beraber yaşamış olduğum tecrübeler bu tabloları yorumlamamda bana büyük bir kolaylık sağlamaktadır. Şimdi çok önemli bir noktanın da altını çizmek istiyorum. Evet, biz bu çocukları terapilere alalım, aktiviteler yaptıralım, işte uyaranlarını düzenleyelim vesaire. Ancak ilk bahsettiğim adımdaki gibi önce zarar verme kısmı ile ilişkili olarak özellikle nöbetlerle mücadele eden bir çocukta yapmamız gereken şeyler kadar yapmamamız gereken şeyler de çok önemlidir. Bazı durumlar var ki çocukların terapisinde kullanılıyor ancak nöbetlere dair bir tehlike oluşturma ihtimali bilimsel çalışmalarla da soru işareti olarak belirlenmiş şeylerdir. Vibrasyon yani titreşim. Bazı titreşim araçlarını terapilerde kullanıyoruz ve faydasını da görüyoruz. Ancak vibrasyonla ilgili yapmış olduğum araştırmalarda nöbeti tetikleme ihtimalinin söz konusu olduğu ve henüz buna dair net bir sonucun da ortaya çıkmadığı belirtilmiştir. Yani nöbeti tetikleyebilir. Bundan dolayı ben riske girmemeyi tercih ederek bu titreşimle alakalı terapi aletlerini West sendromu olan çocuklarımda kullanmamayı tercih ediyorum. Ya da çocuğun durumunu inceleyerek 4-5 yaşlarındaysa belki işin içine sokabilirim. Ancak bu da benim inisiyatif almamla alakalı bir durum. Bundan dolayı titreşim konusunda dikkatli davranıyorum. Buna benzer bir şekilde elektroterapide de bu soru işaretleri mevcuttur.
Şahsi kararımca ben elektroterapi yerine aktif aktivitelerin bebeklik çağında felç durumu söz konusu değilse daha faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden aktif çalışmalarla seanslarımı yapıyorum. Elektroterapi uygulamasını da neredeyse hiçbir çocuğumda yapmıyorum. Tercih de etmiyorum açıkçası. Stres, uykusuzluk, beslenme problemleri gibi genel vücudun iç rahatlığını etkileyen durumları da dikkatli bir şekilde incelemeliyiz. Bu bebeklerde özellikle bu durumlar söz konusuyken sunacağımız aktiviteler, sunacağımız terapiler içinde bulunduğu bu duruma göre düzenlenebilir olmalıdır. Bebekler söz konusu olduğunda onların gülüşünü dinlemek gerçekten çok motive edici, çok güzel, keyifli anlar oluşturabilir. Ancak çok fazla bu çocukları güldürmek veya terapilerde özellikle çok fazla bu çocukları ağlatmak onların nöbete karşı olan hassasiyetini arttırabilir ve nöbet geçirmelerine sebep olabilir. Bundan dolayı çok fazla güldürmek ya da çok fazla ağlatmaktan kaçınmayı tercih ediyorum. Ve gelelim uyarılmışlık seviyesine. Bazen çocuklar gerçekten birçok uyarıyı alarak alarak yükselen bir seyir izleyebilirler. Ve bu şekilde yükseldikten sonra da tıpkı ağlamakta, gülmekte olduğu gibi çocukların nöbet hassasiyeti artabilir. Örneğin çok fazla fiziksel bir aktivitenin içinde olup nabzının yükseldiği ya da çok ciddi heyecanlar yaşadığı, korkular da olabilir, duyusal uyaranlar da olabilir. Bu tarz şeyleri ben biraz daha sınırlı seviyelerde tutmaya özen göstermekteyim. Çocuğu tanıdıkça onunla beraber yavaş yavaş bu seviyeyi arttırmayı tercih ediyorum. Baktığınız zaman gerçekten biz fizyoterapistler için çok detaylı bir tablodur. Ancak bu tabloya ne kadar dikkat edersek sonuçlar da o kadar güzel ilerlemektedir. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Germelerden bahsetmedim. Ya da çocuğa eklem hareketleri yaptırmaktan bahsetmedim. Evet, kasılmalar söz konusu olduğunda maalesef germelerden ya da kasları, eklemleri açmak için daha çok terapistlerin yaptığı, çocuğunsa pasif olduğu hareketleri çok fazla görebilmekteyiz. Şahsen ben bunları pek uygun bulmuyorum. Her zaman aktif hareket taraftarıyım. Çocuğun yapabildiği yere kadar kendisinin yapmasının gerektiğini, yapamadığı yerde bahsettiğim bu hareket algoritmalarını detaylıca inceleyerek nerede problemin olduğunu bularak bu probleme uygun çözümleri bir şekilde onu öğretip sonra o hareketin içine entegre edip çocuğun sıkıntı yaşadığı yeri aşarak bir sonraki aşamaya geçmesini hedeflemekteyim. Bundan dolayı kas kasılması söz konusu diye sadece kaslara müdahale edilmesinin West sendromu için pek faydalı olmadığını düşünüyorum. Tabii ki kasları da inceleyip ona göre müdahale edilmelidir. Ancak burada büyük bir tablo söz konusudur. Ve bu tabloda özellikle zihinsel becerilerle beraber motor becerilerin etkilendiğini görmekteyiz. İkisini birlikte birleşik bir halde terapilerde kullanmazsak, çocuğun hareketlerini onun yerine biz yaparsak, çocukla iletişimi, sosyalliği ya da bilişsel becerileri düşünerek hareket edip bunları birbirine ilişkilendirip terapilerde kullanmazsak Ortaya çok da güzel sonuçlar çıkabileceğini düşünmüyorum. Tabii ki de ilgilenilen her çocuk bir şekilde değişir, ilerler. Ancak 10'da 8 ilerlemek varken 10'da 2 ilerlemek beni de çok tatmin etmez. Bundan dolayı ben terapi sistemlerini bu şekilde kurmaktayım. Sizlere önerim çocuğunuzun gelişiminde hedefi olan, umudu olan insanlarla çalışmanız olacaktır. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz, öneriniz, görüşünüz varsa yorumlara yazarak bana iletebilirsiniz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız ihtiyacı olan birçok ailenin karşısına çıkması için desteklemiş olursunuz. Kanalıma abone olarak yayınladığım her videodan ve canlı yayın programımdan da haberdar olabilirsiniz. Çocuğunuzla çok güzel zamanlar geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.